Merhaba arkadaşlar, Yönetmen Melissa kanalına hoş geldiniz. Ben Melissa. Bugün sizlerle kısa film çalışmamı anlatacağım. Ee, şu anda üç günlüğüne okula ektim. İstanbul'da oturduğumu biliyorsunuz zaten. İzmir'e geldik birkaç günlüğüne. Yani üç günlüğüne. Ee, İzmir'den de şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Bugün dönüş günümüz maalesef. Neyse, anlatayım size kısaca. Şimdi arkadaşlar, e, nasıl desem, Heh, filmi, kısa filmin çalış, e, çalışmasının adı Rüzgar Gülü. Ben e, daha önceden, daha ama önceden İstanbul'dan yine İzmir'e giderken e, rüzgar güllerine bayağı bir dikkat ettim. Baktım rüzgar gülleriyle ilgili nasıl bir şey yapabilirim diye düşündüm. Ben de bir kısa film çalışması yapayım diye düşündüm. Hemen planladım kafamda, her şeyi düşündüm, nasıl olabilir, nasıl yapabilirim diye. Sonra geldi aklıma. Şimdi size kısa film çalışmamı kısaca anlatacağım. Ee, şu anda oyuncuları arıyorum arkadaşlar ama on beş saatine de bırakabilirim İzmir'e gittiğimizde. Çünkü İstanbul'da pek arkadaşım olmadığı için, İzmir'de bütün ailem olduğu için. Yani o yüzden. Ee, şimdi kısa filmin, kısa film çalışmamın konusunu anlatacağım, anlatacağım size. İki e, çocuk, yani iki çocuk e, çok iyi, yani ikisi de çok güzel, ah söylemedim. İkisi de rüzgar güllerini çok ama çok seviyor. E, erkek ço- çocuğun adı Rüzgar, kız çocuğun adı Gül olacak. Nasıl olacak? İkisi de telefonlarına e, rüzgar güllerinin resimlerine bakarken olacak arkadaşlar. E, sonra e, bakarken geri geri, yani geri geri yürürken ikisi de çarpışacak. Sonra tanışacaklar. Ne yapıyorsun ya diyecekler falan. Kusura bakma falan. Benim adım Rüzgar, senin adın Gül diyecekler. Tanışacaklar. Ee, Rüzgar e, yeni taşınacak Gül'ün oturduğu yere. Yani yanında, üst katında daha doğrusu komşu olacak. Ee, sonra işte Gül de e, e, Rüzgar hasta olduğunda Gül de yemek getirecek ona. Tanışacaklar, çok iyi arkadaş olacaklar falan. Rüzgar sonunda diyecek ki Gül'e, e, Gül, biz seninle çok iyi anlaşırız. O zaman bizim takma adımız Rüzgar Gül olsun mu diyecek falan. Ee, işte filmin sonunda da e, ikisi hiç ayrılmayacaklar. En iyi arkadaş olacaklar. Bu filmin aslında e, tamamen konusu arkadaşlar dostluk ve rüzgar güllerin e, rüzgar gülleri dostluk gibi olması.
Ne kadar saçma olduğunu biliyorum. Rüzgar gülleri nasıl dostluk gibi olabilir? Ama oluyor arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Ben onları söyleyeyim. Ee, mesela iki rüzgar gülü yan yanaysa anlaşabiliyorlar. Döne döne rüzgarlarını estire estire. Neyse boş verin. Evet arkadaşlar. Ee, bu kadar böyle. İşte şöyle gözümü çıkartayım bir. Yüzümü görün. Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Üzere. <laughs> Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. on beş saat bile bırakabilirim. Evet. <laughs>